Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size N T V'yi internet üzerinden canlı olarak nasıl izleyebilirsiniz onu anlatacağım. İlk başta yapmanız gereken aşağıda açıklama bölümüne bırakmış olduğum N T V'yi canlı izleme linkine tıklamanızdır. N T V'yi canlı izleme linkine tıkladığınız zaman direkt olarak N T V'nin kendi sitesine yönlendirileceksiniz ve burada bulunan tuşa bastığınız zaman N T V'yi canlı olarak izlemeye başlayabilirsiniz. Ayrıca N T V ile ilgili yukarıda da gördüğünüz gibi birçok bilgiler var. Son dakika haberleri, Ukrayna Savaşı, Türkiye, N T V para, dünya ile ilgili haberler, sanat, yaşam, astroloji, sağlık, otomobil, teknoloji, eğitim. Gördüğünüz gibi N T V'nin sayfası oldukça zengin. Ayrıca buradan da gördüğünüz gibi N T V'nin yayın akışına ulaşabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.